Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugünkü yayınımızda iki arkadaşımız eksik. Biz de Tuncay Bey'in isteği üzerine kısa bir video hazırlamak istedik. Haftaya konuşacağımız konuyu şöyle yüzeysel olarak geçmek istiyoruz. Videomuzun konusu aslında bir mühendisin öğrenmesi gereken yazılımlar hakkında. Bunun gerçi dalları ve birden fazla yazılımlarda olduğu için detaylarına ve bu yazılımları nasıl öğrenmeniz gerektiğini, nereden başlamanız gerektiğini haftaya olan toplantımızda sizlerle paylaşacağız. Şimdi Tuncay Hocam, iyi akşamlar ve hoş geldiniz.
İyi akşamlar Mustafa Bey. Sağ olun.
Sağ olun. Sizin talebiniz üzerine dedik ki arkadaşlara bir ön fikir verelim. En azından haftaya hangi konumuzu işleyeceğimizi önceden bildirelim. Hem bu videonun altına da arkadaşlar yorum yazarlar. Hocam şu konuyu da konuşun, şu konuyu da inceleyin, şu yazılımı da inceleyin diye belki insanlardan talep gelebilir. Aslında bir nevi iyi olmuş oldu. Şimdi diğer haftaya kadro tam olduğu zaman bir mühendisin öğrenmesi gereken yazılımlar konusunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdilik kısa bir ön bilgi amacıyla 15-20 dakikalık bir videomuz olacak. Tuncay Hocam, öneriyi siz getirdiniz. Neler paylaşacaksınız? Buyurun.
Şimdi biliyorsunuz Mustafa Hocam, 3 videodur meslek ahlakı, iş ahlakı üzerine çok güzel tecrübeli arkadaşlarımızla sizlerin de fikirlerinizle güzel bir video çıktı. Ancak artık bu saatten sonra hangi yazılımları kullanacağımıza, nereden başlayacağımıza. Öncelikle ben şunu sorayım arkadaşlara, şunu söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar yazılımdan ziyadesinde öncelikle hangi sektörde çalışacağımıza karar vermemiz lazım. Neden bunu soruyorum? Eğer bir savunma sanayinde çalışacaksanız, savunma sanayinde genellikle kullanılan yazılımlar 3 tane üçgen üzerinde değişiyor. Nedir bu? Başta CATIA geliyor, sonra NX geliyor. Tabii bu firmalara göre de değişebiliyor. Son zamanlarda SolidWorks depar atmaya başladı. Bu üç yazılım genellikle savunma sanayi sektörlerinde çok kullanılan yazılımlardır. Aynı zamanda uzay sanayinde de kullanılıyor bu yazılımlar. Ben şöyle söyleyeyim, geçmişte çalıştığım firmada Mercedes'te yaklaşık bir 10 yıldan fazla çalıştım. Orada CATIA vardı. Şu anda Mercedes NX'e geçti mesela. İleride ne olur bilemem. Ama genel
Bu aslında bunların, çok pardon hocam sözünü kestim ama Mercedes'in NX'e geçmesinin sebebi aslında CATIA'nın yetersiz olduğundan değil. Ki zaten havacılıkta ve otomotivde CATIA çok yetersiz bir program değil ayrıca. Zaten babaları.
Hı.
Almanlar biraz milliyetçi olduğu için Siemens NX'te Almanlar satın aldıktan sonra aslında milliyetçilik duygularından NX'e geçtiler.
Evet.
Yani sebebi aslında temel sebebi bu. Ülke de teşvik etti.
Kesinlikle ben aslında onu da kastetmedim. Zaten dikkat ederseniz direkt CATIA'dan NX'e geçti dedim. Şimdi arkadaşlar şu çok önemli bir konu. Öncelikle çalışacağınız sektör belliyse hayalinizdeki işte mesela bir araç tasarımcısı olmak isteyebilirsiniz. Bir uçak tasarımcısı olmak isteyebilirsiniz. Makine tasarımcısı da olmak isteyebilirsiniz. Bunu seçmek sizin elinizde. Otomotiv olabilir, makine sektöründen olabilir, efendime söyleyeyim yat, gemi sektöründen olabilir, havacılık ve uzay sanayi sektöründe olabilir, kalıp sektöründe de olabilir. Tabii ki bu daha da dallanıp budaklanabilir. Buna göre eğer seçmiş olduğunuz yazılımlar, pardon özür dilerim, seçmiş olduğunuz meslek dalı neyse, örnek veriyorum mesela biliyorsunuz bizler milliyetçi bir insanız. Savunma sanayine gençler çok merak ediyor. Hatta fuarda bana arkadaşlar tarafından sorular da sorulmuştu kale standındayken. Çok da detayına girmeyeceğim ama şimdi dediğim gibi öncelikle sektörünüzü belirlemeniz lazım. Sektörünüzü belirledikten sonra o sektörde kullanılan dev yazılımlar var. Az önce saydığımız 3-5 tane kalıcı sektördeki yazılımlar var. Bu yazılımlara göre bir yerden başlamanız gerekiyor. Ama benim kişisel görüşüm arkadaşlar öncelikle bir imalatta en az iki ay geçirmenizi tavsiye ederim. Neden biliyor musunuz?
İşte hocam burası çok önemli.
Evet.
Yani ben de hep onu söylüyorum ısrarla. Tasarım yapan bir adamın ya da endüstriyel ya da ne bileyim havacılıkta, otomotivde, savunma sanayinde tasarım yapan bir arkadaşın bence 2 ay değil 3-4 yıl belki 5 yıl talaşlı imalatta çalışmış olmasını öneriyorum ben. Eğer hedefi tabii uzun vadede tutarsa yani tamam artık ben bu yolda yürüyeceğim dedikten sonra ve mesleğinde gerçekten başarılı olmak istiyorsa en büyük kriter bence talaşlı imalatta bu makine parkurunda en az 4-5 yıl geçirmesini özellikle söylüyorum. Çünkü yaptığım bir
Şimdi ona şöyle bir parantez açayım. Çok pardon. Şimdi hatta benim ilk bu mühendis olmam da makine tasarımcı olmam da sebeplerden bir tanesi, firma ismini vermeyeyim ama İstanbul'da büyük bir firmaya ilk iş deneyimimde CNC operatörü olarak girmiştim. O zaman makine mühendisi değildim. 2 yıllık Ankara Üniversitesi Çankırı Meslek Yüksekokulu ve CNC programcılığı üzerine bir 2 yıllık okul bitirmiştim. Beni direkt CNC tezgahlarına aldılar.
Yaklaşık 3 gün sonra ben tezgaha bindirdim. Yani acemilim, ilk işi hayatım, hiçbir şey bilmiyorum. Z0'ını alırsan CNC tezgahlarında çalışmış arkadaşlar bilir bunu. Tezgaha bindirdim ve şey yaptım. O işten açık konuşmak gerekirse kovuldum. Hani pahalı bir tezgahtı.
Evet.
Daha sonraki iş hayatımda da beni çizime aldılar. Hani çünkü o zamanlar yıl 2001, çizim bilen insan yok, eğitimli insan yok. Varsa da az. Yani büyük holdingler daha çok kapıyordu. Daha sonra oradan da kovuldum arkadaşlar. Nedeni şu. Şimdi girdiğiniz bir yerde başarısız olacaksınız. Olmam diyen adama ben inanmam zaten.
O yüzden dedik ki hocam geçen hafta hata yapmaktan korkmayın diye.
Olacaksınız. Evet, kesinlikle katılıyorum. Ve Mustafa Bey, adam bana bir şanzıman getirdi. Bırakın çizmeyi, ben hayatımda öyle bir şey görmedim bile. Bırakın daha çizmek şurada kalsın. Ben öyle bir şey görmedim bile. Direkt ceket aldım gittim abi. Bu benim yiyeceğim halt değil dedim. Ondan sonra tam gidiyordum, usta kolumdan tuttu. Dedi ki evladım dedi, bunu yapmak istiyorsan dedi, gireceksin talaşlı imalata dedi. Talaşlı imalatta en az dedi, sizin dediğiniz gibi 3-4 yıl geçireceksiniz. Ben nasıl gaza geldiysem 7 yıl çalıştım ben. 7 sene CNC operatörlüğü yaptım. CNC'yi öğrendim. Tornayı öğrendim. Frezeyi öğrendim. Gerçekten de çalıştım bu tezgahlarda. Televizyonda çalıştım. Tek Borvek tezgahında çalışmadım. Borvek de bizim fabrikada yoktu. Hani pahalı ve büyük bir tezgah olduğu için her yerde yoktu. Şimdi burada şunu anlatmaya çalışıyorum. 2-3 ay geçirin dememdeki amaç, şimdi bir makine mühendisini talaşlı imalata alıp bizim gibi hem alaylı hem de zeminden açık konuşayım. Şimdikiler biraz o konuda sabırsız. Şimdi bana diyorlar ki mesela ben bir mil alıyorum, tek bir komutla çeviriyorum bunu. Çünkü onun CNC tornada, manuel toz torna tezgahlarında nasıl çalıştığını bildiğimde, kama kanalını, efendime söyleyeyim sekmanı neye göre seçimini yapacağını bildiğimden, rulman toleransını bildiğimden, çünkü geçmişte ben bunu gördüm. Baktım usta zorluyor, çakmaya çalışıyor. Niye? Benim kafaya yazıldı o. O çünkü oradaki ilgili mühendis o toleransı vermediğinde kulağıma bir küpe oldu.
Evet.
Bunların her biri imalatta arkadaşlar, imalattan korkmayın. İmalatta kaldığınız her bir süre zarfında inanın bana ofiste o kadar rahat edersiniz ki yani daha adam
Ya benim çok pardon hocam, sözünüzü kestim. Benim az önce 3-5 yıl çalışmasını isteme sebebim de şu.
Yarın bir gün bir çizim, bir tasarım yaparken onun talaşlı imalatta üretilebiliyor olmasının bilmesi lazım. Yani ben işte parça çizdim, al bunu üret. Ama ne talaşlı imalata uygun, ne seri imalata uygun, ne aparatlandırmaya uygun. Bunun bilgisi temelde bu talaşlı imalatta çalışırken işte tezgahta parça nasıl işleniyor, nasıl takımlar kullanılıyor, parça nasıl bağlanıyor, ne bileyim açılı delikler falan ya da ne bileyim değişik formlar nasıl işleniyor. Bunları göre göre çekirdekten yetiştiği için yarın bir gün ofise gelip tasarım, çizim yaparken de bunları göz önünde bulunduracak.
Şimdi geçen hafta salı günü başıma geldi. Bana dediler ki bitmiş bir proje. Direkt lazer kesimlerini verin, imalata gönderin. Sonra da diğer makinenin CNC step dosyalarını ve talaşlı imalat kısımlarını verin. Makineyi bir inceledim. Şöyle bir baktım. Milde hata var. Mil çizilmiş. Yalnız mil rulmana biniyor. Rulmana binmiş. Eğer o şekilde mili ben direkt imalata vermiş olsaydım kesit almadan, ya bir bakmak lazım. Sonuçta ben de hata yapabilirim. Ben dört dörtlük bir insan değilim. Hepimiz insanız. Sonuçta insan eşittir hata demektir. Yaptığınız işleri mutlaka bir kontrol, otokontrol sisteminden geçirmek lazım. Mercedes'te bize bunu çok iyi öğrettiler. Beni sana, seni de bana kontrol ettiren bir sistemdir bu. Daha sonra patrona dedim ki ya dedim, böyle bir yer var. Hadi iyi oldu dedi falan. Ki onun da bir suçu yoktu. Benden önceki tasarımcının atladığı bir şey veyahut da biliyorsunuz tasarım programlarını kullanan arkadaşlar özellikle SolidWorks, Inventor, CATIA gibi parametrik yazılımlarda eğer montaj ortamında mate'lerle bir ilişki veriyorsanız o mate'ler de birbirine bağlıysa aşağıda bir montaj kaymasında sizin yukarıdaki parçalarınızda dahil her delik eksenlerinizde dahil her şeyiniz kaçıyor hocam. Bu işe girdiklerinizde makine veyahut da tasarımcılar bunu çok iyi bilir. Başlarından da gelmiştir, dilleri de yanmıştır yani.
Evet.
O yüzden imalatta kaldığınız her safhasında, her aşamasında yani bir çıraktan dahi öğreneceğiniz bir teknik olabilir. Bir ustadan dahi genellikle şu olay çok oluyor. İşte ben bunun eğitimini aldım, okulunu okudum, üniversitesinde okudum. Yani üniversite sizin bir araç gibi düşünün. O araç sizi bindirir, nereye gitmek isterseniz oraya gider. Üniversitede siz Delik segmentlerini belki yüzeysel görürsünüz. Efendime söyleyeyim, rulman seçimini görürsünüz ama ne kadar görürsünüz? Ne kadar?
Görmezsiniz bile. Belki de görmezsiniz bile.
Evet. Ya öyle bir şey ki Mustafa Bey, ODTÜ mezunu ya bir tasarım yapmış. Üniversiteyi kötülemek amacında söylemiyorum. Sonuçta bu kişidir.
Evet.
Abi civata delikten şey yapmıyor ya, geçmiyor.
Geç.
Bakın demek istediğimi söyleyebiliyor musun? Veyahut da iki parçayı birbirine yapmış, parmağı girmiyor. Diyorum ki bu adam bunu buradan nasıl sökecek? Ben bunu buradan gönderdim Almanya'ya. Bu parça arıza verdi. Sonuçta ömür boyu kıyamete kadar çalışmayacak bu. Ben buraya anahtarı nasıl sokacağım arkadaş? Bu anahtar burada nasıl dönecek? Ya da adam eli nasıl girecek? Ya plaka yapmış, şeyin içinden geçmiyor. Ben bir konuşsam buradan haftaya kadar da bitmez bizim <laughs> görüşümüz.
Hocam sizi çok çok iyi anlıyorum o konuda.
Evet.
Nereden anlıyorum diyecek olsak kendimden biliyorum. <laughs> Benim yaptığım ilk makine tasarımı, ilk bir makine tasarımı yaptım. Bütün yedek parçaların hepsini işte yaptırdık, ettik falan böyle taktık, montajladık. Bir şey oldu, sökmem lazım makineyi, sökemiyorum. <laughs> Yani <laughs> bana çağırdılar, al dediler bunu sök.
Gel bunu sök Mustafa Bey. <laughs> Nasıl sökeceksin? <laughs>
<laughs> Gerçekten sökülmedi makine. Civatayı öyle bir yapmışım ki o plakayı da sökmeden diğer plakalar sökülmüyor. Yani hani uğraşsam gerçekten öyle bir şey yapmaya çalışsam belki yapamam, belki düşünemeyeceğim.
Ya işte imalatın kesinlikle öyle.
Yanlışlıkla sökülemeyen bir şey yapmışım yani.
İmalatın içinde bulunmadığında mesela adam plakayı bağlamış. Geçen de gördüm. Adam direkt Metrik 12'yi 2 milimlik sadece tutturmaya çalışıyor. Örnek veriyorum. Şimdi kardeşim sacın kalınlığı zaten dişin hatvesine örnek veriyorum.
Zaten haklisi 1.75. Evet.
Sıkma somun koy buraya diyorum. Bakıyor yüzüme. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunları söylememizdeki amaç arkadaşlar içeride imalatta, talaşlı imalatta, özellikle montajda bunları görün ki yukarıdaki aşağıdaki insanların ne çektiğini siz şey yapın. Ya şey var, perçin somun atmışlar. Abi perçinler terste. <laughs> Tamam mı? <laughs> Makinenin diğer tarafında. Hani bazen çok komik oluyor. Hani mesleğin şeyi oluyor ama arkadaşlar bizim mesleğimiz, şimdi bilgisayarda bir tasarım yaparsın. Resmin yanlıştır. Kağıdı yırtar atarsın, yeniden yaparsın. Ama o parça üretildiyse daha bu sabah ya patronun kardeşi geldi. Tuncay Bey dedi, malzemelerin hepsi DKB saç gelmiş. Ya olamaz dedim ya, ben bunu reddediyorum dedim. Abi maillere bir baktık.
Kocaman yazmışım paslanmaz diye. <laughs> Onu da Allah'tan büyük yazmışım, tamam mı? Hani bildiğin gözüne sokmuşum yani, o kadar söyleyeyim. Çünkü hata yapa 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 artık onda siz bir uzmanlaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi
Hocam kolay değil ya. Bazı arkadaşlar böyle meslekte işte böyle tecrübeli arkadaşlara belki imreniyorlar ama onlar inanın o yollara, o şeylere kolay kolay gelmediler. Hani şimdi arkadaşlar teveccüh gösteriyor sağ olsunlar. Bana da işte prof falan diyorlar ama yani gerçekten biz bu şeylere kolay gelmedik. Az önce senin dediğin gibi ben de operatörlük yaptım. Kaç yıl boyunca gece vardiyasında falan çalıştım. En az 2 defa tezgah bindirdim ben de. Yani bir hatadan ders çıkartıp önüne bakmak lazım. İkincisi hata yapmaktan korkmamak lazım. Şimdiye kadar çok şükür ben bir iş yerinden kovulmadım ama
evet. Ben kovuldum abi.
ama şey yani hata yapmadık değil.
Benimki efsaneydi. <laughs> Tezgah birince hani böyle korku filmlerinde floresanlar tek tek söner ya, aynen öyle oldu.
Yani evet, evet.
Bütün fabrika bana baktı. <laughs> Öyle bir şey oldu.
Ya o tabii firmalara göre değişir ama ben de yani bu şeylere kolaylıkla gelmedik. Ben 3 yıl boyunca bilfiil gece vardiyasında çalıştım. Talaşlı imalatta. Yani neler yapmadık ki ya? Hani talaşlı imalat adına, üretim adına neler yapmadık ki? Yani bu noktalara insanlar gerçekten kolay gelmiyorlar. O yüzden Mercedes'in uyguladığı sistem aslında bu yüzden çok önemli. Seni bana, beni sana kontrol ettiriyor yani.
Evet, kesinlikle öyle.
Aslında biz de o sırada program yazdığımız zaman gerçekten Türk sanayisinde de bu sistem olsaydı, seni bana beni sana kontrol sistemi olsaydı belki yine hatalar olurdu ama en azından minimum seviyeye inerdi hatalar. Yani bunlar kolay gerçekten bu tecrübelerin hepsinin altında acı bir gerçek var.
Şimdi şöyle bir şey var. Geçen hafta da yine bir filmden örnek vermiştim. Çok güzel bir film izlemiştim Mustafa Bey. Hintli bir filmdi. O filmde kısaca özet geçeceğim. Bir tane adam, hani bizdeki kim 500 milyar ister yarışması var ya.
Evet.
Adam bütün soruların tamamını biliyor.
Biliyorum o filmi.
Ve belki izlemişsinizdir. Tamamını biliyor. Bu adamın peşine mafya takılıyor. Diyor ki Hindistan'ın en büyük profesörleri bile bilemiyor. Sen nasıl biliyorsun diyor. İşin enteresan kısmı ne biliyor musun? Bunu neden anlatıyorum? Şunun için anlatıyorum. Sorulan soruların hepsi adamın hayatında başından geçmiş bir olaylar. Bazı filmi de internetten araştırırsanız görürsünüz arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ederim.
Adam diyor ki ben bu soruyu keşke diyor öğrenmek zorunda kalmasaydım diyor. Şimdi bizim meslek hayatımızda da şey budur. Bakıyorlar şimdi yeni gelen arkadaşlarımız, o diyor şunu koysak olmaz. Bu diyor elimde kahve, şunu çevirin, şunu ters takın, tamam diyor. Abi diyor ya küfür etseydin <laughs> daha iyiydi diyor. <laughs> Tamam mı? Çünkü ya öyle bir şey de şimdi bir profesöre soru sormuşlar. Demişler ki bugüne kadar öğrendiğin her şeyi anlat. Adam bir başlıyor A'dan Z'ye 3 saatte bitiriyor. Ya bu kadar mı diyor. 3 saatlik mi diyor. Sen ne diyorsun be adam diyor. Ben bu 3 saatlik bilgi için diyor bir ömür harcadım diyor. Bakın bir ömür harcadım diyor.
Evet.
Şimdi burada yapılması gereken şey şu arkadaşlar. Geçen haftaki konuşmamda da şunu söylemiştim. Mutlaka notlu çalışın. Ya bir ajandaya mutlaka deyin ki ben bugün skeç açmasını öğrendim. Yaz abi. Yak sonra o kağıdı. Kimse görmek zorunda değil. Kimse sana gülmesin. Arkasına line çizmeyi öğrendim. Bak en basitinden anlatıyorum. Bir planın olsun.
Benim 22 yıl önce yazdığım CNC kodları ile ilgili, tornaya program yazma çevirmeyle kodları ile ilgili 22 sene önce yazdığım not ajandam hala duruyor.
Aynı şekilde benim de kale kalıptaki
Yani ben bugün çok pardon, ben bugün işte SolidWorks'le tasarım yapıyorum. Evet, ama hiç kullanmadığım modüller, hiç kullanmadığım komutlar oluyor. Komutun nasıl kullanıldığını unutuyorum. Abi, çıkamıyorum iş içinden ya. En son şöyle çözüm buluyorum.
video çekiyorsun.
Allah'tan zamanında çekmişim.
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
YouTube'daki katıldaki videomu açıyorum. Oradan izliyorum yani. Lan bu diyorum komut nasıl çalışıyordu? Yani bu insanın sonuçta yeni bir şeyler öğrendikçe beyin bazı diğer eski bilgileri siler. Bunu da tekrar etmeyin. Bunu da kayıt altına alırsan hatırlamana yardımcı olur yani. O yüzden dediğiniz gibi notlu çalışmak önemli.
Mesela ben şeyden örnek vereyim. Autodesk'in Inventor yazılımı var. iPart, iLogic denilen bir yazılım var içerisinde. Bildiğimiz makro tarzı bir şeydir bu. Mesela bir makine tasarlayacaksınız. Bu makinenin işte atıyorum otomasyonlu hali, otomasyonsuz hali gibi. Tamam mı? Şimdi Autodesk Inventor'un iPart, iLogic kısmında buna şunu diyebiliyorsunuz. Belirli parametreleri var onların. Şu şu şeyler olsun, tıklıyorsunuz. Şeydeki SolidWorks'taki şey gibi düşün. Direkt neydi adı aklıma gelmedi onun. Biraz sonra aklıma geldiği zaman söyleyeyim.
Şeyi mi, kütüphaneyi mi diyorsun?
Configuration. Ha şimdi SolidWorks'taki konfigürasyonlar gibi düşünün.
Evet.
İşte üçlü olsun, ikili olsun, beşli olsun, beş gözlü olsun gibi bu şeyler vardı. Ben mesela geçen bana lazım oldu. Size anlattığınız için anlatıyorum ben de. Ya kanaat makinede sürekli kullandığım bir komuttu ve ben makineyi öyle bir şeye getirdim ki inanın bana makinenin dış ebatlarını giriyordum. Merdaneler dahil hepsi patır patır şeyleri sadece rulmanları değiştiriyordum. O da yataklamanın milçapı küçüldüğünden rulmanı bilgisayara seçtiremiyordum. <laughs> Onu beceremedim.
Evet.
Sadece siliyordum rulmanı yeniden change size diyerek yeni rulman değiştiriyordum. Şimdi burada yapacağınız işi gerçekten sevmeniz lazım. Aslında bizim bundan önceki 3 YouTube'da yayınlanan videolarımız başlarda sıkıcı gelebilir ama ilerleyen dönemlerde gerçekten efsane isimler var. Bugün Engin Bey olsun, adamın 45 yıllık meslek hayatı var ya. Çoğu insan 45 sene yaşamıyor bile. Ben 47 yaşındayım.
Evet.
Ben 2 yaşındaymışım adam bu işe başladığında. Ceyhun Bey benim bu hayatta çalışıp da karşılaştığımda geçemediğim tek tasarımcıdır. Bakın bunu ben gururla söylüyorum. Nereye gittiysem bunu ben Mercedes'te mutlaka gelmişlerdir, bana soru sormuşlardır. Ben gidip birine sormamışımdır. Bunu kibirlenmek anlamında söylemiyorum. Kalede oldu, Yıldız'da oldu, ne bileyim bir sürü yerde oldu ama Ceyhun Bey'le Varlık Makine'de karşılaştım kendisiyle. Ben sorular sormaya başladım. Ya abi dedim, Allah <laughs> senden razı olsun. Hele şükür sorduğum soruları cevabını alacağım birileri lazım dedim. Ki o günden bugüne sıkı bir dostluğumuz, iyi bir arkadaşlığımız ve gerçekten karşılaştığımda en iyi tasarımcılardan birisi. Lütfen diğer arkadaşlarım yanlış anlamasın.
Evet.
Ben karşılaştığım olarak söylüyorum. Hani bizzat tanıştığım, görüştüğüm, beraber çalıştığım, aynı havaya, aynı atmosfere soluduğum arkadaşlardan bahsediyorum. Şimdi burada az önce dediğim gibi arkadaşlar, öncelikle sektörünüzü seçmeniz lazım. Seçmiş olduğunuz sektörde ne yapacaksınız? Otomotiv olabilir, savunma sanayi olabilir, bir kalıp sektörü olabilir gibi.
Hocam süremiz bitiyormuş.
Bu tamam.
Sonuçlandıralım o zaman. Haftaya
Sonuçlandırmak gerekirse Mustafa Bey,
konuşacağımız konuları evet.
benim sizlere önerim şu olsun. Şimdi yüzeysel geçtik biliyorsunuz. SolidWorks dedik, CATIA dedik, Inventor dedik, NX dedik. Daha AutoCAD'in kendi yazılımı da var bu zaman zarfında. Zaten 10 parmağa geçmiyor bu yazılımlar. Piyasada kullanılan en çok yazılımlar.
Biz Allah izin verirse arkadaşlarımıza da hani bir işi gücü olmayan, denk gelmeyen, hani yine 4 kişi toplanırsak benim önerim şu. Haftaya SolidWorks'ü mesela ben nasıl öğrendim? Nasıl başladım? Öğrenirken nasıl zorluklar çektim? Kursa mı gittim? İş yerinde mi öğrendim? Kendi başıma mı öğrendim? Özel hoca mı tuttum? Programı sevdim mi? Bana ne kattı? Hangi firmalarda, hangi sektörlerde bu işi kullandım? Bunun detaylarını bence program bazı atıyorum bir hafta SolidWorks'ü, hepsi de kendi isimlerinde duayen insanlar. Engin Bey dediğim gibi yıllardır SolidWorks kullanıyor ve benim örnek aldığım bir büyüğümdür. Ceyhun Bey de öyle zaten. Kendisi aynı meslektaşız, aynı yaşlarda bir arkadaşımız ve dibine kadar programın parametresini dibine kadar kullanan bir arkadaşımızdır. Acizane ben de elimden geldiğince beni tanıyan beraber çalışma arkadaşlarımız da olsun. Bence bundan sonra mühendis olan veya bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunun için bir makine mühendisi olmanıza gerek yok. Alaylı yetişmiş olabilirsiniz. Mustafa Bey'in dediği gibi piyasada, sektörde zeminden yetişmişsinizdir. Tornayı, frezeyi, CNC'yi, talaşlı imalatı kısaca öğrenmişsinizdir. Artık işin tasarım boyutuna geçmeye başlamışsınızdır. Yapabilirsiniz. Yapamayacağınız anlamına gelmez bu. Bunun için bir mühendislik fakültesini bitirmenize gerek yok. Yani bunda bir şey yapalım. Anlaşalım sizinle.
Evet.
Detaylar bence haftaya konuşalım. Benim görüşüm, düşüncem bu. Tabii arkadaşlar da bununla ilgili yorumlar yazarsa ona göre de elimizden geldiği kadarıyla.
Evet. Özellikle videoyu izleyen arkadaşların haftaya konuşacağımız bu konuyla ilgili özellikle belirtmek istediğiniz yerler varsa yorum kısmına, bu videonun yorum kısmına lütfen bekliyorum. Haftaya olan toplantımızın kısaca bir özetiydi bu. Bir mühendisin bilmesi gereken yazılımlar videomuzun başlığı olacak. Bu yazılımları öğrenmek için neler yapması gerekiyor, nereden başlaması gerekiyor? Biz kendi yaşadıklarımızı da katacağız işin içerisine. Biz kullandığımız yazılımları nasıl öğrendik, nasıl yollardan geçtik, nasıl tecrübe edindik, bunları da işin içerisine katıp gayet faydalı bir video olacağını düşünüyorum şimdiden. İnşallah diğer arkadaşların da haftaya bir işi çıkmaz. Tam kadro karşınızda oluruz.
İnşallah bundan sonraki toplantılarımız arkadaşlar eğlenceli olacak. Bu konuyla ilgili özellikle sizlere ışık açacağını düşündüğüm bir şey. Çünkü şöyle de bahsedeyim. Sizler çok şanslısınız. Bizlerin zamanında Doğru dürüst eğitim yoktu, video yoktu.
Danışabileceğimiz kimse yoktu. Doğru yol gösterecek, tavsiye verecek kimse yoktu.
Tabii. Abi kime soracaksın? İçerideki ustaya mı soracaksın? Bilmiyor ki adam zaten. Şimdi işin ilginç yanı, iyi bir İngilizce bilginiz yoksa, İngilizce bir sürü doküman var. Hatta Google Translate bile yoktu. Ben onu çıktığımda adama sarılasım geldi ya. Google Translate'i çıktığında o İngilizce dokümanları çevirip çevirip şey yapmaya başladığınız zaman o zaman şey oldu. Detaylar inşallah önümüzdeki haftaya daha güzel konuşuruz. Umarım kırıcı olmamışımdır arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmından sorularınızı bekliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Hocam teşekkürler katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya aynı gün, aynı saatte buluşmak dileğiyle. Biraz Kurtlar Vadisi gibi oldu ama. <laughs>
<laughs> Aynen dediğiniz gibi inşallah bu saatten sonra da arkadaşlarım da şey olur.
Evet.
İlerleyen dönemlerde
Bir de bir dipnot, hata yapmaktan korkmayın dedik arkadaşlar ama başkalarının yapmış olduğu hatalardan da ders çıkartmaya çalışın. Çünkü hatalarınızı telafi edecek kadar uzun yaşamıyor hiç kimse.
evet.
O yüzden kendi hatanızdan da tabii ki ders çıkartın ama başkalarının yapmış olduğu hataları da göz önünde bulundurarak bir değerlendirme çıkartın ortaya. İyi akşamlar. Hocam haftaya görüşmek üzere.
İnşallah hocam tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.